Merhaba.
Ömer'cim hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba Taha abi.
Nasılsın?
İyiyim. Bu akşam da Türk sanat müziğine doyacağız.
Ee, ayaklarına sağlık. Şeref duyduk.
Estağfurullah, o şeref bize ait. Amir Ateş'ten Muhayyer Kürdi bir şarkımız.
Gelsin. Zevkle. Bir kızıl goncaya benzer dudağın, Açılan tek gülüsün sen bu bağın. Bir kızıl goncaya benzer dudağın, Açılan tek gülüsün sen bu bağın. Kurulur kalplere sevda otağın. Kim bilir hangi gönüldür durağın. Kurulur kalplere sevda otağın. Kim bilir hangi gönüldür durağın.